Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kısasü'n-Nebiyyin üçüncü bölümü olan e, Sefinetü Nuh bölümünün sekizinci dersine geldik. Gadabullahi, Allah'ın gazabı. Ve gadibe, gazaplandı, öfkelendi. Allah Allah Teala alen nasi, insanlara öfkelendi. Gadaben, bir öfkeyle, şediden, şiddetli bir öfkeyle öfkelendi. Ve la'anehum, ve onlara lanet etti. Ve limaza, niçin la yagdabu, öfkelenmesin Allah Allah Teala alen nasi, insanlara, ve la yel'anuhum, niçin onlara lanet etmesin? E lihâzâ halakahum, e soru edatı mi? Lihâzâ, bunun için mi, halakahum, onları yarattı. E lihâzâ, bunun için mi, yerzukuhum, onları rızıklandırıyor. Yemşûne, yürüyorlar, ala ardillahi, Allah'ın arzı üzerinde yürüyorlar. Allah'ın yarattığı yeryüzünde yürüyorlar. Ve yekfurûne, e, küfrediyorlar billahi, Allah'a. Allah'a karşı kafir oluyorlar. Ve ye'kulûne, ve yiyorlar, rizkallahi, Allah'ın rızkını yiyorlar. Ve yüşrikûne, e, şirk koşuyorlar billahi, Allah'a. Allah'a ortak koşuyorlar. Hem Allah'ın rızkını yiyorlar hem de e, Allah'a ortak koşuyorlar. İnne muhakkak ki hâzâ, bu le e, şüphesiz zulmün, zulümdür. Lam tekidi ifade ediyor. Muhakkak, şüphesiz. Le zulmün, e, şüphesiz ki zulümdür. Azimin, büyük bir zulümdür. İnne hâzâ le zulmün azimin, şüphe yok ki bu büyük bir zulümdür. Gadiballahu, Allah öfkelendi alen insanlara. Ve habese, hapsetti, tuttu. El metara, yağmuru. Ve dayyaka, e, dar etti. Aleyhim, onların üzerine. Yani onlara hayatı dar etti. Ve kalle, ve azaldı. El harsu, ekin. Ve kalle, ve azaldı. En neslü, nesil azaldı. Haliyle e, yağmur gelmeyince bunun e, neticesi olarak ekin, nesil azaldı. وَلَكِنَّ النَّاسَ, fakat insanlar ma akalu, akletmediler. Yani akıllarını başlarına almadılar.
Velakinnen nase, fakat insanlar ma tabu, tövbe etmediler. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.